Var. Kayacağım. Bir tane daha var. Geri çıktı galiba.
Jet de burada.
Smoke içi öldü.
Sol. Art yedi.
Art smoke içi öldü. Bir tane daha art öldü.
Öldü.
Niye böyle?
Yap.
Attım smoke'ları.
Bunun arkasına oynayalım.
Butonu kaptım.
Heaven öldü. Heaven alt öldü.
Oğlum yardım et. Butona altmış vurdum. Helal.
Helal oğlum.
Heaven'ı ben aldım.
Cam tarafındayım Eray.
Hı hı.
Spike. Spike bende.
O
Nereye gidiyor mermiler?
Yapma, geliyor sana.
Eray sana geliyor, bir can bana bakıyor.
Batu bait.
Değiştirdi. Omen T P, T P, Batu, lane, lane.
Helal.
Ya yüz beş yedi. Low yüz beş yedi.
Abi yapma abi.
yüz beş bu ama can almış olabilir.
Nice.
Helal lan.
Nice oğlum. Nice oğlum. Bir tane.
Bir tane daha var. Sağda.
Ah, ah, ah! Ah! Double'lara gidiyorlar.
Helal.
Double'da var.
Helal. Geliyor geliyor.
altmış sekiz canım.
Heaven altı.
Öldü Heaven. Heaven altını görmedim. Burayı kapatsana.
Heaven alt. Stunladı beni.
Bu ne oğlum? Nice.
Rose'u koydu.
Nice oğlum be.
Nice.
Kal bottom main'de. Nice lan. Default.